Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin neden ayrıldı? Bunları bilmek için videomu sonuna kadar izleyin. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ayrılıklarını Instagram'da birbirlerinin fotoğraflarını silerek kanıtladılar. Kerem ne yapsa olmadı. Tolga Sarıtaş, Burak Serdar Şenal, Mehmet Dinçerli, Ekin Mert Doymaz, Murat Dalkılıç derken Hande'nin son aşkı Kerem Bürsin olmuştu. 28 yaşındaki Hande oyunculuğu ve yıllar içindeki değişimi kadar aşk hayatıyla da gündemden düşmüyor. Aynı projede yer alırken başlayan aşk sessiz sedasız bitti. Erçel ve Bürsin'in menajerleri 2 yıldır kariyerlerini düşünerek bu ilişkinin bitmesini istemişler. Onun için de aşklarını bitirmişler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.